Bilim nedir mesela? Nesnesi nedir bilimin?
Fenomen. Yani gözlenebilen.
Arkadaşlar bilim diye bir şey yok ki. Bilimler var. Bunu bile düşünmüyorsunuz değil mi? Tek bir bilim mi var? Ya da şöyle düşünelim. Bilimlere bilim adını verebileceğimiz tek bir özellik tespit edebilir miyiz? Hani dedi ki imtiyaz ve tagayyür. Hani bir şey, her şey birbirine benzerse, ne imtiyazı ya? Her şey birbirine benzerse bilemeyiz. Her şey birbirinden farklıysa bilemeyiz. Ortak kümeler ulaşabilmesi için benzerlikler olması lazım. Mesela bir fizikçiye göre bugün tarih bilim midir?
Değil.
Değil.
Peki hadis?
Olması gerekiyor.
E hadis bilimi diyorsun. Doktora devlet maaş veriyor be mübarek adamlar. İslami İlimler Fakültesi diyorsun. Ben Ankara'da konferansta İslami Bilimler Fakültesi dedim. Hocam düzeltebilir miyiz? İslami İlimler Fakültesi. Fark nedir dedim. Hiç kimse cevap vermedi.
B I var.
Tekrar edilebilir olması, metottan geçmesi.
Yok, bilim nedir demiyorum sana. Şimdi bakın bilimler var. Bilim yok ama biz bilim felsefesi diyoruz.
Bilimi seküler algılıyor, ilimi daha ulvi olarak algılayarak öyle düzeltmişler sizi.
Ha, o başka. Ya o peki Arap ne yapacak?
Yok, anlamsız tabii yani de.
Tamam, Arap ne yapacak? Arap nasıl diyecek? Ee, sen bilim kavramını uydurdun Cumhuriyet döneminde. Bilmekten geliyor, uydurmaktan geliyor. Uydurmak güzel bir kelime. Bilim, bilmek, bilik. Var şeyde sözlüklerimizde, klasik. Ama Arap uydurmadı ki. Arap Arap aynı şeyi kullanıyor. Ne diyecek yani? İslami İlimler Fakültesi diyecek. Neydi fakülte? Külli, el, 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 el Ulumul İslamiye diyecek değil
Ulum
Islamic Sciences mi diyor?
mi?
İngilizce'de hocam.
kullanıyorlar hocam.
Islamic Science diyebilir.
Kullanıyorlar hocam.
Ama matematiğe de science diyecek. Bakın iş çorba olmaya başladı. Şimdi elimizde bir formel bilimler var. Matematik, mantık gibi. Bunlara formel, biçimsel bilimler diyoruz. Çünkü içeriksiz nesneler üzerinde ilişkiler kuruyorlar. Değil mi? Klasik gibi bak mesela sayı bile klasik gibi bakın. Doğa bilimleri var. Fizik gibi, kimya gibi. Canlı bilimleri var. Mesela Kant'a göre biyoloji bilim değil. Tabii. Biyoloji kur- ve kurulamaz diyor.
Bir tek
Psikoloji de değil.
Psikoloji de değil.
fiziği sayıyorlar hocam. Fiziği sayıyorlar herhalde.
O başka, o pozitif bir yaklaşım. Şimdi canlı bilimlerine de geçtik. Sonra ne bilimleri var? Toplum bilimleri. Şimdi toplum mu diyelim, beşeri mi diyelim,
Sosyoloji, antropoloji.
İnsani
sosyal bilimler mi diyelim? Sonra dini bilimler, dil bilimleri. Oho, çoğaldı. Peki burada hepsine bilim dememizi mümkün kılan ne arkadaşlar? Şizofren değilsek, hasta değilsek burada bir e, benzerlik olması lazım. Hani aynılık demiyorum ama bir benzerlik olması lazım ki onları bilim kümesinin altına atabileyim.
var hocam galiba.
Ya, ya bir dakika ya dur. Ya soru soruyorum. Bir dakika soru soruyorum. Bu bir pedagojik yöntemdir. Cevap verin demiyorum size.
Bil- bilim adamları var arada.
Bir dakika. İkincisi, tamam bunları müşterek kılan, bunlara e, ortak bir kümenin elemanı kılan bir ortak özellik ya da özellikler var ama bir de ayıran özellikler var. Ve bunları ayıran özellikler de hem doğa bilimleri, hem canlı bilimleri, hem formel bilimler, hem dini bilimler, hem dil bilimleri diye de ayıracak. Bunu tespit ettiniz mi zihninizde? Mesela ortak özellik ne olabilir sizce? Bakın ben yurt dışındaki görevim esnasında gülüyordu bizim şeyler, e, doğa bilimcileri. Bu sosyal bilimciler gevezelik yapıyor. Bunlar bilim değil. Hele felsefe. Şimdi biz, yahu felsefeyi, yani öyle hatıralarım var ki anlatsam gülersiniz. Kanada'da, Amerika'da. E, felsefe kitabı okuduğum için yediğim tahkirleri ben biliyorum. Ve bunlar genelde dikkat ettim bilim, doğa bilimleriyle ya da matematik bilimle uğraşan insanlar. Son Dawkins'in bu birkaç bir yıl önceki tartış yaptığı, açtığı tartışma. Felsefe bugün bilim için kiliseden daha tehlikelidir. Dawkins meşhur bu biyolog. Ateist, tanrı tanımaz biyolog. Ne demek bu? Ha? Şimdi ilahiyat okuyan vardır içinizde. Birisi de gelip dese ki kardeşim bu bilim falan değil. E, efendim bu biz bilim demiyoruz, ilim diyoruz. Abi kusura kaçak güreşmek o. E, o kaçak güreşmek. E, tam ilim de nedir bu yani? Ne farkı var? Niye sen de diyeceksin ki olur mu canım? Hadis de bir bilimdir. E, fıkıh da bir bilimdir. Wow. E, peki nasıl bir bilim? Anlat dese ne diyeceksin? Biz şöyle, herkes kendi kapalı uzayında yaşamayı seviyor. Ya git işine zaten siz bizim düşman, hep İslam'a düşmanlık yapıyorsunuz filan. O da diyecek ki ya zaten gericisiniz, kafanız çalışmıyor. Değil mi? Böyle deniyor. İyi de fakülte kurulmuş kardeşim. Hani şeyden geçtik. Devlet buna maaş veriyor. İnsanlar, çocuklar gidiyor buraya. Sadece burada değil ki. Şimdi mesela Belçika'da ateist teoloji fakülteleri açıldı. Tabii. Yani şöyle, din önemli bir e, toplumsal kurumdur. Çünkü insanları bir bütün olarak iyiliğe teşvik edecek herhangi bir teorimiz yok dinden başka. Din tarihte icat edilmiş en ucuz terbiye yöntemidir diyor mesela adam. Herkesin başına polis dikmektense herkesin içine polis diktir mi? Değil mi? Vicdan dersin. Ama ne yap? Dinin e, bahsettiği entiteleri gerçek kabul etme. Yani Tanrı var, melekler ve yani bunlar kavram şey gibi, binbir gece masalları gibi ama etkisi fazla. Çünkü bunların fiziksel etkisi var.
Kötülük yapma. Hemen değil mi? Çalma. Bakın bunların fiziksel etkisi var. Kavramlar ne dedim? Müthiştir bak. Fiziksel etki uyguluyor sana. Bakın onun için Türkiye'deki dindarlığın, tedeyyünün, dinin değil. Din ve tedeyyünü ayırdık biliyorsunuz. Teklif sayısı çıktı, tedeyyün okuyanlar bilir. Okunmadığına göre bilinmiyor zaten. Ee, tede, Türkiye'deki tedeyyünün seviyesini buradan tespit edebilirsin. X, Y'dir ya da X, Y değildir ya da yap, yapma. Olmaz, inşaidir dini önermeler biliyorsunuz. Yapma. Ne kadar fiziksel bir etkisi var? Kul hakkı yeme. Şimdi bakın din öyle bir şeydir ki arkadaşlar, Cenab-ı Hak o dinin mensuplarına müthiş bir ayrıcalık tanıyor. Cenab-ı Hakk'ın emir ve nehilerini yaptığınız ve yapmadığınızda doğrulamış oluyorsunuz. Yani ihbari, haber veren X, Y'dir önermesini doğrulamak kolay. Gidersin nesnesine bakarsın. Dersin ki doğru ya da yanlış. Ama dini önermeleri sen katıldığında doğrulanıyor ya da yanlışlanıyor. Ne kadar büyük bir ayrıcalık. Dinin parçası oluyorsun yani. İlahi emirlerin ve nehilerin parçası oluyorsun. Değil mi? Müthiş bir şey bu. İnşa önermenin en özelliği o. İnşa ediyorsun sen de dini aslında. Tedeyyün cihetinden tabii. Yoksa din ilkeleri cihetinden vahiydir. Tamam, inanıyorsan. Bu o kadar müthiş bir şey. Ne yapacaksınız bu bilim üzerine? Bak bir cevap alamadım henüz. İlahiyatçılar var içinizde değil mi? Şimdi ilahiyatçılar kimler desem ben değilim vallahi diyecek. Hadi ona geç, sosyal bilimci. Tarih bilim mi? Ya bırak yurt dışını böyle felsefeci. Benim arkadaşlarım var ya. Ya hocam bırak boş işlerle uğraşıyorsunuz. Yok klasik matematik metinleri yok bilmem bunlardan ne çıkacak? Gidelim topluma gidelim işte bugünkü çağdaş problemlerimiz var falan falan diyen arkadaşlarımız var. Biliyor ya hakikaten arkadaşlarımız var, bizim dostlarımız yani. Boş vakit. Sosyal bilimler yurt dışında, Amerika'da, Avrupa'da kapanmaya başladı bölümler. Başta Japonya artık para vermiyor. Gidin diyor kendiniz bulun. Bir getirisi yok. Uygulaması olmayan hiçbir şey artık okunmuyor neredeyse. Applied metafizik. Meta, uygulamalı metafizik. Ulan metafizin uygulaması mı olur? Adı üzerine fiziğin ötesi. Ama böyle. Niye para getirmiyor? Yani bırak sen dini bilimleri, sosyal bilimlerin, toplum ve beşeri bilimlerin bile ki adını da hala ittifak edemedik. Edebiyat Fakültesi, Beşeri ve Toplum Bilimleri Fakültesi, bilmem ne, bir sürü farklı adı var. Bak hala oturmadı bu Türkiye'de.
Ama demek ki hepsinin ortak bir gayesi var.
Acaba gayede mi toplayabilir?
Nedir? Nedir mesela? Hepsi hakikati bilmeye mi çalışıyor? Modern dönemde hakikat diye bir şey yok ki.
Gerçeklik var.
İnsanın
Yok yok, öyle kelime oyunu yapma. Oradaki hakikat sabit, özsel bir şeyden bahsediyorum. Hakikat gerçeklik bir tarafıyla tabii. Bazen e, şeyde, bizim klasik gelenekte bir kelime farklı mefhumları verebilir bir lafız. Anlatabiliyor muyum? Kullanmaz onu, onu söylemez ama aynı lafızdan bağlamına göre mesela hak ve hakikat. Hak bazen Cenab-ı Hak'tır, bazen bütün gerçekliğe de hak denir. Bazen hak vardır anlamına gelir. Es-sıratu hakkun kelam akaid metinlerinde. Sırat vardır demek o.